Üretildiği günden itibaren ülkemize satışa sunulduğunda oha bu motora bu fiyat ne denerek itilmiş, kenarlara köşelere sıkıştırılmış, kimse derdini anlamaya çalışmamış bir motosikletle beraberiz. Yamaha WR250R bizimle beraber. Özellikle frenler, stopi veyahut da başka bir şey için çok başarılı. Amortisör mesafesi uzun. Birazcık basınca kısalıyor. Evet, fren mesafesini uzatır diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat güzel bir frenlemede gerçekten cıvıtmıyor, hissettirmiyor size o amortisörlerin uzun olduğunu. Ve stopiye gelişi gerçekten çok enteresan. Hani stopi bir kere frene basarsınız, bir kere daha basıp pompalarsınız ya. Bir bastım, bir kere daha bas. Bak, tuş gibi, bunu bir kere basıyorsun, ikinciye bir basıyorsun, motor stopide abi. Çok güzel. Çok ayarlanmış. Umarım bir şekilde WR250 bulur. Bir şekilde sürersiniz arkadaşlar. Mükemmel. Başkan, neden bunun fiyatı her zaman pahalıydı? Çok farklı özellikleri var. 250 cc 4 subaplı alüminyum şasisi olan, sibopları titanyum olan bambaşka bir motosikleti var Yamaha'nın karşımızda. Motor bloğuna birazcık özenmiş, bözenmiş, egzaplı bir motosiklet. Yamaha'nın GITR sistemini üstüne taşıyan egzaplı bir motosiklet. Egzap ne? Sürüş olarak aşırı özellikleri olan bir motosiklet. Yoksa donanım olarak pek bir şey yok arkadaşın. Yani donanım olarak bu. Yani bundan ne özellik bekleyeceğim? Pek koymamış bile. Göstergesine bile hiçbir şey yapmamış neredeyse. Göstergeyi açıyorsun baba. Burada bak, birinci trip var, ikinci trip var, total kilometre var. O kadar. Yakıt yok, bir şey yok. Bir de üstünde bir saat var. Birazcık süssüz ama bu motora da zaten o yakışıyor. Süssüz olması lazım. Motor bloğu falan bayağı bir tatmin ediyor insanları. Spesyal değil fakat normal şehirde kullanabilecek, problem yaratmadan uzun ömürlü olarak kullanabilecek en düzgün motor gerçekten Yamaha WR250. CRF 250 ile çok karşılaştırıldı zamanında. Fakat pek bir alakası yok. Yani bu motora bu parayı vereceğime CRF alırım sıfır diyen insan gitsin CRF alsın aga. Bu gerçekten bambaşka. Böyle bir amortisör, böyle bir fren, böyle bir gaz yiyiş yok.
Evet, çok hızlı gitmiyor ama çok dengeli. Hani anlatılmaz kanka. Gerçekten o CRF'nin hantallığından arındırılmış, birazcık daha güzel doldurulmuş, haritalandırması çok güzel yapılmış bambaşka bir motosiklet. Görüntü olarak da diğer 250 crosslar arasında, cross diye tabir ediyorum. Bu bir cross değil, dual sport. Aslında bu jantlarla gelmiyor. Sahibi Umut bu jantları Enduro'dan Supermoto'ya çevirmiş. Şu an bildiğimiz o Alman Grenzgängers kültürü var ya, tekerde el sürtmeler yerlere falan. Öyle bir safkan Supermoto ile beraber geziyoruz. Tasarım olarak işte o dediğim diğer 250 crosslar gibi değil. Daha ince, daha düz bir yapısı var. Daha spesiyele benziyor açıkçası. Baktığım zaman dengesiz bir götünde büyüme veyahut da önünde bir hantallık göremiyoruz. Gerçekten farklı bir görüntüsü var. CRF'ye nazaran da diğer piyasadaki 250'likler adına da, ki 2012 yılından beri bu motorun görüntüsü böyle. Birazcık alışılmış dışı bir farla çok farklı bir tasarımı yakalamışlar açıkçası. Yani gerçekten özel bir motosiklete bindiğiniz dışarıdan da belli. Hele bu jantlarla beraber üstüne oturduğunuz zaman insanları görüyorsunuz. Yukarıda çektim. Instagram'dan takip edenler gördü. Sürekli yanınızda sürekli bir ilgi var. 10 numara. Nissin'in fren kaliperleriyle donatılmış. Üst tarafta Nissin. Ömrümde gördüğüm en garip depo kapağı bu motosikletle mevcut. Burayı açıyorsun. Sonra burayı döndürüyorsun abi. Açılıyor ve ele geliyor bu. Farklı bir deposu var. Yakıt göstergesi yok. Yakıtı buradan depoyu açıp <laughs> sağa sola çalkalayarak öğreniyoruz. Başka bir şeyim ben ya diyen bir alet aslında. Vites düşürüp debriyaj salıp aralara yan yan girmek aşırı keyifli. Motorun dönüşü şu an bu süpermoto jantlarıyla beraber tamamen yanlayarak başlıyorsunuz dönmeye. Buraya mı döneceksiniz abi bu virajı? Üçüncü vites geliyorsun, ikiye atıyorsun. Salıyorsun debriyajı, göt bir yana geliyor. Gazla beraber hır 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 yanlaya yanlaya dönüyorsun. Amortisör dengesi çok iyi yapılmış. Arkada 5 kademeli hem uzunluk hem sertliği ayarlayabilen bir amortisör var. Monoşok olarak çalışıyor. Öndeki amortisörümüzde sertlik ve yumuşaklık olarak özel bir şekilde ayarlanabiliyor. Öndekinin bir yüksekliği var mı bilmiyorum. Şuralardan ayarları yapılıyor. Arka amortisörde de bir üstten coilover gibi bir de buradan sertlik ayarı var. Çok iyi bir amortisörü var. Kişiye özel farklı farklı yükseklik boyutlarında ve sertlik ayarında kullanılabilir. Bu özellik çoğu motosiklette yok. Ki bu da WR250R'ın ne gibi denli sürüşlerde kullanabileceğini birazcık daha insana anlatıyor, hatırlatıyor yani. Bildiğin performans aracı 250'lik. En büyük özelliği şase. Bu şasisi alüminyum arkadaşlar. Aşırı hafif. Motor 133 kilo mu? 138 kilo mu ne? Ağır bir motosiklet değil. Bazı yerlerde ağır demişler. Fakat CRF'den bir 30-35 kilo falan daha hafif ve daha güçlü. 30 beygir güç üretiyor.
27 Nm tork üretiyordu. Sanırsam bu bilgi yanlış olabilir. Teknik detaylara ben takılmıyorum hiçbir zaman. Bambaşka sürüş zevki olan bir motosiklet ve bu motoru sizinle beraber aşağı inene kadar sürmek istiyorum. Dışarıdan görüntü çekmek isterdim fakat bildiğiniz üzere o yüzden ben de baş başasınız. Bak abi takıyorsun bire, yürüyüşe bak. İki vites attığınızda göz geliyor yana. Açıkçası çok özel bir şekilde programlanmış. Abi 6 vites motor, su soğutmalı, titanyum subapları var. Birazcık performans için gitsin demişler. Bir de gazı açıyorsun, egzap geliyor, motor bir anda kendini ileriye itiyor. Patlatıyorsun ikinci vitese, egzap gene açık. Deli gibi yırtarak gidiyor kendini. Üçe atıyorsun, hafiften böyle bir ön tekerleği sallatarak yürümeye devam ediyor. Torku çok güzel. Bak. Torku o kadar iyi ki ben mt07 kullanıyorum. Motorun fazla torklu olduğundan fazla hızlı gittiğinden şikayet ederim. Abi bu öyle değil. Bu bir hızlanıyor ve kontrol edebiliyorsun. Hani her şey senin elinde bir oyuncak kumandası gibi mevcut. Al kanka, bunu da bu kadar kullan demişler. Aşırı keyifli. Şehir aralarında, arabaların aralarında yüksekte sürmek aşırı keyifli. Hiçbir ayna benim gidon mesafemde kalmadığı için trafikte aralara çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Motorun kendi kapladığı yer kadar araya bile giriyor. O yüzden gitmesi, seyretmesi trafikte, kalabalıkta çok daha rahat. Amortisörlerin başarısından bahsetmiştim. Özel olarak ayarlanabilen amortisörler var üstünde. Zaten teleskopik bir çatal var. Hani MT25'in eski kasasında bu özellik yoktu. MT7'de hala böyle bir opsiyon yok. Fakat bu 2014 model mi artık? Kaç model olduğunu da bilmiyorum. Ama 2012'de üretildi motor. 2012 model dersek bu motosiklete koymuşlar ama hala 2020 motorlarına bile koymaya üşendikleri özellikler var. Şehrin sıkıntısından ara sıra böyle ben dağ bayıra çıkayım, arada teker yapayım baba. Ya da şehirde sağdan soldan uçayım, zıplayayım, eğleneyim diyorsanız tam sizlik motor. Hiç bana mısın demiyor. Bir vites aşağı düşürüp gazı çektiğin zaman istediğin her obruktan uçabiliyorsun.
Kasislerden geçmek hiç bu kadar keyifli olmamıştı. Frenleri de çok iyi çalışıyor, gazı da çok iyi çalışıyor. Hani motorun çok özelliği yok. Oturup motoru konuşayım istiyorum sizinle ama motorun çok anlatılacak bir şey gerçekten yok. Enduro jantları olsaydı arazi performansı da çok başarılı olacaktır eminim. Ki bu motosikletle enduro jantları üzerindeyken bildiğimiz motocross parkuruna girip uçan kaçan abilerimiz mevcut. Biliyoruz bu motorun yetenekli ve bu jantlarla beraber motorun değil sizin yeteneğinizi geliştirmek üzere çok güzel opsiyonlar olacaktır motosikletin. Eğer aklınızda CRF veyahut da benzer bir enduro motor varsa, paradan yana sıkıntınız yoksa bunu alın abi. WR250 tek seçenek. Aşırı iyi. Normal yolda gidiyorum. Eve doğru giderken bir obruk mu görüyorum? Çekiyorum gazı, uçuyorum abi oradan. Kaldırımlara çıkıyorum, merdivenlerden iniyorum. Bana mısın demiyor. Çok farklı bir oyuncak. Çok farklı bir zevk, çok farklı bir oyuncak. Şimdilik anlatacağım şeyleri kapatıyorum. Gerisini süreceğim birazcık daha, belki bir şeyler daha anlatacağım. <laughs> İnanılmaz bir şekilde baktığınız yere gerçekten giden bir motor. Yani kayarken mesela buraya bakıyorum, oraya gidiyor. İçeri döndürüyorum kafamı, hop motor dönüveriyor bir anda. Kontraya çok müsait. Kontrası çok iyi. 138 kilo oluşuyla beraber bize çok güzel bir kıvraklık verdi motosiklet. Yani çok kolay manevra yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyecek. Ayakta kullanması da bir o kadar rahat. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi, motora oturdunuz ya abi. Depoyu attıktan sonra vitesi ve freni çok kolay basabiliyorsunuz parmak ucunda. Konumları çok güzel doğrulanmış. Virajda frene basayım derken zorlanmıyorsunuz ya da ayakta motoru sürerken vites atmakta veyahut da frene basmakta zorlanmıyorsunuz. Çok güzel kombine edilmiş. Motorun açıları, oturuşu vesaire kendine has. Gerçekten çok başarılı. Daha da nasıl övebilirim bu motoru bile.
Motor şehir içi kullanımında çok daha rahat. Şu an iki kişiyiz gençler fakat kıvraklığından hala ödün vermiyor. Yani benim beğendiğim özelliği gerçekten kıvrak olup her yere girip çıkabilmesi. Arazi jantları üstünde olunca daha da her yere girer girer çıkarsınız. Ve frenleri 10 numara. Yumuşak kullanımda da çok iyi. Tek beğenmediğim özelliği alt devirleri, <laughs> rolantinin oralar falan birazcık ölü. Diyeceğim de değil ya. O şu an sanırsam bana öyle geliyor. 250 klasmanında bir süper moto veyahut da dual sport motor kullanacak olsaydık en başarılı motosiklet şu an WR250 diyebilirim. Bu bir doğru yani, net. Egzoz sesi fıtı fıtı, şehir içindeki ergonomik kullanımıyla bizi mutlu eden enteresan özel bir bloklu WR250 bize çok güzel şeyler yaşattı. Son söylenecek şeyler olarak motosiklette gerçekten bloğu çok kusursuz çalışıyor. Çok sağlam bir bloğu var. Kolay kolay bozulacak, bir yerlere eskiyecek bir motor bloğu değil. Granajları ve plastikleri çok esnek. Düşünce kırılacak gibi değil. Yani tekerde düşsen bile o kuyruk kolay kolay kırılmaz. Görüyorsun çamurluk falan da bir esnek. İkiye bir de katlayabilirim çamurluğu.
Efendime söyleyeyim, güzel yürüyor. Gücü 250 crosslar arasında en iyisi dedim. Çok farklı hissettiriyor sürerken. Amortisörünün geri salınımı, rebound ayarı veyahut da sertliği, efi tüfü çok keyifli. Aşırı beğendim. Nissin frenler çok güzel çalışıyor. Arka freni birazcık yetersiz buldum. Her motorda yetersiz buluyorum. Hiçbir motorda beğenmiyorum arka fren zaten. Bu benim sorunum sanırsam. Egzoz sesi birazcık fıtı fıtı. Sele nispeten sert. Fakat konforu düşünmemişler zaten. Tamamen bir arazi selesi ve arazi motosikleti olarak üretmişler. 250 cc'de alabileceğiniz en iyi, parasının hakkını veren dual sport bu. Alıp 5-6 yıl binmeyi düşünen varsa bir cross alacağım, araziye girerim, ara sıra yola giderim, bir şeyler yaparım diye düşünüp böyle bir motosiklet alacaksanız WR250 en güzel tercih. Alınıp satılmaması gereken nadir bir çiçek. Bu motoru bana teslim ettiği için Umut'a çok teşekkür ederim. Daha da çekip koyabilecek bir şeyler bulursam koymaya, açıklamaya çalışacağım. Bir gündür, bir buçuk gündür bende motor. Gündelik hayatımda çektiğim şeyleri de koydum. Özel olarak çıkıp çektiğim şeyleri de koydum. Farklı farklı şeyler anlatacağım size. Farklı farklı dakikalardan farklı farklı hissiyatlar anlatacağım motora. Çünkü hemen kısaca anlatılacak bir motor değil, gerçekten yaşanacak bir motor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ansızın gidiyorsunuz normal yolda. Trafik tıkalı, artık illallah ettiniz. Sağ taraftan merdivenler iniyor, sizin geçeceğiniz öbür cadde. Abi hiç umurunuzda olmaz. Gir o merdivenlere. Patır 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 in. Git istediğin yere kısa yoldan git. Eve mi gidiyorsun? Sıkıldın mı? Git farklı bir rota çiz. Dağdan tepeden git. Tadı damağımızda kaldı. WR250 gerçekten özel üretilmiş bir motosiklet. Bunu da hissettiriyor. Motorun özelliklerinden daha çok sürücünün hissiyatına, sürücünün özelliklerine göre tepki veren bir motosiklet. Bunu yapmayı başarmışlar. Her zaman pahalıydı. Gene pahalı. Yani sibopları titanyum, şase alüminyum, hafifletilmiş ve gerçekten malzeme kalitesinden şaşmamış, işçiliği mişçiliği çok düzgün olan bir motosiklet. Farklı. O eski Yamaha kalitesinin üstünde barındıran bir motosiklet. Çok özel. Gerçekten çok özel. Kime gelir? Dediğim gibi bu motoru veya böyle bir motosiklet düşünen herkese gider abi bu. Herkes alabilir. Çok yakıt yakmıyor. 4 litre yakıt yakıyor. Hızlı derseniz 180 yaptığını söylüyorlar. Biz dün 2 kişi 150 gördük. Tek başıma ya da bir 145 falan gördüm az önce. Hızlı da gider. Bayır aşağı falan yakalarsan 180'i falan oturtturur. Yakıtı düşük, torku yüksek. Tam bir canavar, arazi canavarı. Eğlence üretmek için bunu üretmişler adamlar. Çok farklı gerçekten. Sıkılan, şehir içinde de gideyim, şehir dışına da arada sırada çıkayım diyen, arazi seven abilere.